Aynen öyle. Şimdi geldik e, Çiğdem kısmına. E, bence en önemli taraflardan, şey kısımlardan birisi de buydu. Yani Çiğdem şeydi. Çünkü Çiğdem işte ikizim, sırrım falan cartçut diye bir şey de kaydetmişti. Çiğdem de bu arada sürekli suskun, e, cevap vermiyor falan, böyle kaçış kaçıyor.
Hala bizim telefonlarımızı açmıyor bu arada.
Aynen. Çiğdem'le ilgili bir <clears throat> siz Çiğdem'le ilgili de soru sormak istiyorum tarzında sordum. Ee, ne gibi dedi. Tuğberk e, falan filan oralar şey. Ha, Çiğdem'le biz görüştük dedim. Ee, Çiğdem'le görüştüğümüzde bize de sitemliydi. Hani sizi izliyorum falan dedi. Bir tepki gösterdi falan diye aktardım ben ona. Ee, başta hani işte Tuğyan böyle bir şey yapmayacağına dönük bir şey varmış. Hani kaza olabileceğine ilişkin bir şey varmış. Ama sonrasında e, Tuğyan'ın e, bunu yapmış olabilme ihtimalini e, gündeme getirdi. E, Tuğyan bence yapmıştır'a getirdi e, dedim. O da yok öyle bir şey dedi. E, o fikir yürütüyor sadece. Bu kızın babası benim dedi. Bunu anlayabilecek makamda olan kişi o değil, benim dedi. E, çünkü ben onu zaten bugün anlamak için gittim dedi. Bunu tekrar ediyorum. Bunu anlamak için gittim dedi. Onu Çiğdem anlamaz. Yapmış olsa bile benim için yapmamıştır. Yapmak, onu anlatıyor.
Ya o cümle biraz tuhaf değil mi ya?
Ben
Yapmış olsa bile benim için yapmamıştır.
anlatıyor, anlatıyor. Ben kızımın arkasındayım sonuna kadar. Çünkü ben çünkü o benim evladım. Keşke böyle bir şey yaşanmasaydı ama farz edin ki evinizde oturuyorsunuz. Aşağı katta bir şey oldu falan filan falan. İşte aşağı cinayet çıktı bir, bir şey. Tabii ya bu in, bu insanın maalesef Türkiye'de yaşayan herkesin başına gelebilecek bir olay dedi. Bu arada kaza olarak artık görüyor gibime geldi.
Dile getiriyor.
Evet, öyle geldi gözüme.
Ya orada ben bir o zaman araya gireyim, onu söyleyeyim. İzleyiciler de ona göre yorumlasın. Hani diyor ya, o mu karar verecek buna? Ben babasıyım, ben bilirim diye.
Evet.
Ee, bildiğim kadarıyla Gürol Gülter yine bunu dile getirmişti. Ben çocuklarımla ilgilenemedim, yanlarında olamadım çok uzun süreler diye. Ama baktığımız zaman babasından da yakın olan bir isim Çiğdem Hanım var. Telefonunda sır küpü diye, sırdaşım diye kayıtlı, olaydan sonra sürekli yan yana olan, biz dahi röportaj için aradığımızda Çiğdem Hanım'ın evinde beraber avukat Merve Hanım'la birlikte oturup e, konuşan, süreci tartışan e, ve yan komşuları, dolayısıyla o gece de orada olan biri olarak bence e, Gürol Bey'den daha çok izlenimi aktarma hakkına sahip Çiğdem Hanım ve daha çok bilgi bildiğini düşünüyorum.
Evet. Eminim dedi bundan. Kızımın bir şey yapmadığından dedi. Çiğdem'le ilgili ne söylüyor dedim. Çiğdem'den nasıl bahsediyor? Hani ikizim falan carçurt işte o zımbırtı işler.
Çiğdem Çiğdem'le ilgili iyi ya da kötü bir şey demedi. E, demiyor. E, ha Güllü'yü dövdü. Dövdü diyor.
Şiddet gösterdi, vücudunda sigara yanıkları olayı.
Dedim ki onu sordu. Aynen öyle devam ettim ben de. Dedim ki Güllü'yü dövdüğü, Güllü üzerinde sigara söndürdüğüne ilişkin bir şey var. Hani bunu söylüyorlar dedi. Ee, ondan sonra yapıyormuş, dövüyormuş kadıncağızı dedi. Orada bir şey oldu. Sesi düştü. Sesi kötü oldu bu arada. Ee, parayla ilgili bir şey söyledi mi dedim. Yani Çiğdem işte para aldı bıraktı falan filan böyle şöyle şeyler var dedim. İddialar vardı. Ee, ondan sonra Güllü'nün parasını alıyordu. Alıyormuş dedi. Sonra bana olayı anlattı. Güllü'nün getirdiği, kazandığı bütün paraları alıyormuş dedi. Ee, bunu Tuğyan biliyor muydu dedim. Tuğyan bunu biliyordu. Ee, bunu zaten Ferdi Bey de söylüyordu. Ferdi Bey de para verdiğini ve e, şeyi söylüyordu dedi. Evet dedim. Ferdi Bey de birkaç kere bunu dile getirdi. E, yani parayı Ferdi Bey'den alıyormuş dedi. E, bir de bir de dedi Fırat Bey şunu vurgulamak istiyorum. E, şöyle acı bir şey var dedi. Bu kadının alkol zaafı var dedi. Bunu anlatıyorum ama artık kusura bakmayın. Alkol zaafı vardı dedi.
Ama bu zaten artık çok konuşuldu. Ayyuka çıktı. Evet.
Yok bunu bu çok önemli.
Hı.
Alkol zaafı olduğunu biliyordu. Alkol zaafıyla birlikte. Böyle bir şey varsa bu arada savcıları Çiğdem Çiğdem.
Ha, Çiğdem Hanım bunu biliyordu ve kullanıyordu.
Ama şöyle bu arada bunun kesinlikle böyle bir şey varsa savcıların bu konuyla ilgili kesinlikle işlem yapması gerekir.
Ha.
Çünkü diyor ki alkol zaafı olan Güllü'ye yeşil reçeteden verilen ilaçları peş peşe içirip onun uygunsuz görüntülerini kayıt altına alıp yanında biriktiriyordu Çiğdem.
Çiğdem Hanım'a biz bunu sorduk.
Söyleyeceğim onu da. Dedim ki ya Gürol Bey biz bunu Çiğdem'e sorduk. Çiğdem dedi ki bize varsa böyle bir şey siz bunu yayınlayın. Yani yayınlasınlar tarzında bir şey söyledi. Hayır Fırat Bey dedi. Nereden biliyorsunuz dedim. Tuğyan izlemiş mi bunları dedim. Tuğyan görmüş mü? Kendisi bilmiyor sonuçta bunları. Tabii canım dedi. Tuğyan izlemiş. Tuğyan görmüş.
Tuğyan niye böyle bir şeye izin vermiş peki?
Tuğyan var olduğunu biliyor. Ama annesine kızgınmış herhalde. O dönem. Ne olduğunu bilemedim. Ee, ve annesine bu meseleden dolayı kızdığını söylüyor. Herhalde görmüş. Bilmiyorum artık şimdi. İkizi olan birisinden bahsediyor. Şimdi biraz ona geleceğiz arkadaşlar. O şahsi yorumuma geleceğim ben.
Hmm. Şimdi bir, bir şey oturdu benim aklıma da bir sana sorayım.
Evet.
Hatırlıyor musun? Bir telefon.
Dur şunu bitireyim istersen.
Heh, tamam.
Tam şey bitmesin araya girersek çünkü bu bölünür.
Tamam.
Yazık olur.
Tamam.
Tuğyan var olduğunu biliyor dedi. Elinde kayıtlar olduğunu biliyor. Annesine kızdı, kızardı. Niye alkolü bırakmıyorsun? Sen niye böylesin? Falan filan. Çiğdem'in elinde görüntüler var Fırat Bey dedi. Ee, ondan sonra bir saniye.
Çiğdem dedi bunu reddediyor. E, inkar ediyor yani. İnkar edecek Fırat Bey, başka bir çaresi yok dedi. Başka bir çare silemez dedi.
Ya ne yapacak? Siler atar videoları ya. Niye?
Kayıtlar Tuğyan'da da varmış anladığım kadarıyla.
Ama işte bu şimdi olay bambaşka bir noktaya geliyor.
Evet, anladığım kadarıyla. Bu, bu net olmayabilir. Ee, ama Fırat Bey, bu, bu çok önemli. Bunlara ilişkin Tuğyan suç duyurusunda bulunacak.
O zaman Çiğdem Hanım için de suç duyurusu geliyor.
Çiğdem'in bu görüntüleri ve şantajla ilgili, şantaj, annesine bunu yaptığını, dövdüğüne ilişkin Çiğdem, Çiğdem hakkında da Tuğyan böyle bir suç duyurusunda bulunacakmış.
Tamam, çok güzel. Peki yarın bir gün böyle bir şey ortaya çıkarsa, Tuğyan'da da aynı görüntüler varsa?
Ee, onu bilemem. Onu şimdi ben bilemem. Ama bir de şunu söylüyor. Bu da önemli. Bir de Tuğyan bu konular üzerine geniş bir açıklama yapacakmış. Ne olduğunu bilem, bilmiyorum. Açıklamadan kasıt nedir? Ee, Başak Hanım demiş ki anlayamadık Fırat. Hangisini <laughs> anlamadım?
Hangi noktayı Başak Hanım?
Ben ben şimdi şöyle arkadaşlar, bu kaydı yaptım.
Tekrar şey yapalım.
Yani kendisiyle görüştüm ya, hiç dinlemedim. Yani yok yok dinlemedim.
Yok yok, güzel gidiyoruz şu anda. Bence açıklayıcı.
Hani ne oldu biliyorum. Şimdi ben bunu okuyorum ya, bir daha yüzleşiyorum şeyle.
E tabii canım, tane tane güzel gidiyor.
Hani aynen. O yüzden bana anlamlı geliyor da size anlamsız.
Ya bu konuyla ilgili yazabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs>
Eğer şu ana kadar anlamadığınız bir nokta varsa. Son dediğinizi anlamadım demiş Başak Hanım. Tekrar edelim Fırat.
Son dediğimiz şu yani e, tu, şeyin elinde, Çiğdem'in elinde şantaj olabilecek görüntüler varmış. E, bu sürekli Çiğdem onu kayıt altına alıyor. Tuğyan bunları izlemiş. Ha, görmüş, bir de izlemiş Tuğyan.
Hı hı.
Tuğyan'a izletmiş bu. E, Tuğyan da e, Çiğdem'in herhalde bizim röportajdan sonraki tavır değişikliğini duyunca e, Çiğdem hakkında suç duyurusunda bulunacakmış. Özellikle şantaj, annesine tehdit ve bu herhalde şiddetle ilgili. Bir de anladığım kadarıyla o, o da herhalde bir delil mi bir şey ya da o para pul mu, delil karartma mı, o tarz işlerden dolayı tam bilmiyorum. Önümüzdeki günlerde bir şeyler anlatacak yani Tuğyan. Şimdi bu kısa bir şey geçti. Bu da Çiğdem başını e, Gürol Bey konuşmuyor. Özellikle Çiğdem'den kaçtı. Ben sordukça yani sıkıştı.
İlginç.
Evet, e, kesinlikle.
Ya ama bana orası biraz saçma geldi Fırat. Niye diyeceksin? Ee, şimdi diyor ki suç duyurusu bulunacağım. Elinde annemin uygunsuz görüntüleri var.
Anneme şantaj yaptı.
E tamam.
Annemin parasını şantaj yoluyla aldı anladığım kadarıyla. Ee, annemi darp etti, annemi dövdü.
Çok güzel.
Evet.
E şimdi e, savcısın.
Evet.
Ben diyorum ki Fırat Muhittin'i işte şantaj yaptı, uygunsuz görüntüler var.
Yaparım bu <laughs> yaparım bu arada.
<laughs> E, darp etti, üzerinde sigara söndürdü. Ben de bunlara şahit oldum. O görüntüleri de izledim. Uzun zaman boyunca bunlara şahit oldum.
Evet.
Parasını da aldı. Ben bunu da gördüm. Onun hesabına yatıyordu vesaire. Ben gittim savcıya anlattım.
Evet.
E, savcı beni çağırdı. Savcı bana şunu demeyecek mi? Ya tamam, buraya kadar okey de. Tespit de ettik. Tamam, doğru. Sen neredeydin demeyecek mi?
E, şöyle
Bu saklama suç oluyor yani. Saklama.
bunu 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 birbirine şöyle karıştırmayalım. Bu bir cinayet davası.
Bu bir cinayet davası.
Tamam, bu zaten ayrı bir şeyden dava açacak.
Ama şimdi bak bu bir cinayet davası. Çiğdem, Çiğdem'in ifadesi burada yer alacak. Sonuçta yargılamaya gittiğimizde savcı herkesi tek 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 dinleyecek ya. Hani herkesi dinleyecek. Savcı şey de diyecek ki yani Çiğdem sen konuş, ne duydun, ne şey yaptın falan. İfadesini okuyacaklar çünkü kapı komşusu, o da duymuş görmüş. Sonuçta olay yerine aşağı inmiş.
Tamam.
Tuğyan'a e, büyük ihtimal Çiğdem bunları anlatınca hani böyle tek tek anlatınca Tuğyan diyecek ki yalan söylüyorsun. Sen benim anneme bunları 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 yaptın diyecek. Ve e, konuyla alakası bu yüzden bana iftira atıyor diyecek.
Konuyla alakası ne olacak?
Yani öyle bağlayacak Tuğyan. Hani Tuğyan e, yeni bir şey yapıyor. E,
Az önce söylediğimiz şey, şüphe her zaman sanığa yer.
e tabii, e tabii, e tabii.
E, e, şimdi bir şey oturdu kafamda. İzleyicilerimizden de rica ediyorum, hatırlayacaksınızdır. Lütfen siz de yazın. Fırat sen de bir hafızanı yor. Geçtiğimiz günlerde bir ses kaydı ortaya çıktı. Güllü ile Tuğyan'ın.
Hı hı.
Tuğyan hani diyordu ya, ben artık çok sıkıldım. Artık yeter. Çıkacağım, konuşacağım, anlatacağım, seni bitiririm diyordu ya annesine.
Evet.
Acaba orada bu görüntülerle o da annesini mi tehdit ediyordu?
Olabilir.
Şimdi benim aklıma direkt o geldi.
Olabilir.
Çünkü bir ses kaydı var, öyle değil mi arkadaşlar? Bir ses kaydı var. Bu ses kaydında Güllü ile annesi karşılıklı konuşuyor. Tuğyan sitem ediyor. Seni bitireceğim diyor. Güllü adını bitireceğim diyor. Çıkacağım, konuşacağım diyor. E arka planını hep merak ediyorduk ya, ne anlatacak, ne oldu burada, niye kızdı diye. Şimdi ister istemez akıllara direkt bu geliyor. Acaba o görüntülerle mi tehdit ediyordu Güllü'yü seni bitiririm diye? Başka nasıl bitirebilir ki Fırat? Başka ne olabilir? Yani Güllü